Evet sevgili takipçilerim, tekrardan merhabalar. Aycan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel lezzetli bir piyaz yapacağım. Piyazımız için bir buçuk su bardağı fasulyemizi akşamdan ıslattım. Bir saat haşladım. Şimdi öncelikle mor bir tane soğanımızı bu şekil keselim. Evet, soğanlarımızı bu şekil doğradık. Şimdi soğanlarımızı boş bir tabağımıza alalım. Üzerine bir kaşık tuz ekleyelim. Acısını alması için ben kaya tuzu kullanıyorum. Tuzumun rengi siyah. Kaya tuzu kullandığım için sevgili takipçilerim, şöyle iyice ovalım, acısını alsın. Acısı giderse piyaza daha güzel lezzet verir. Şimdi kenarda bekletelim. Şimdi yarım demet maydanozumuzu küçük küçük kıyalım. Evet, maydanozumuzu da doğradık. Evet, fasulyelerimizi tabağımıza alalım. Evet, doğradığımız maydanozlarımızı, soğanlarımızı yıkadık, süzdük, tuzunu aldık. Evet, ben bir buçuk limon suyu sıktım. Şöyle tabağımıza alalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım bal kaşığı tuz. Normalde sevgili takipçiler sumak konuluyor ama benim sumağım olmadığı için kırmızı biber bir çorba kaşığı ekledim. Şimdi iyice karıştıralım. Evet, bir miktar zeytinimizi de ekleyelim. İyice harmanlayalım.
Evet, piyazımız hazır. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Evet, piyazımız hazır sevgili takipçilerim. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki yemek tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.